Yaşım.
Osman amca merhaba.
Merhaba.
Sağ ol, bizi bahçende misafir ettin.
Ne demek?
Bahçede gezindik, biraz gördük. Bu seneki fındık yılıyla ilgili bize ne söylersin?
Ben yaşım 81, 75 seneyi bilirim. Böyle bir yağmurlu bir mevsim daha hiç görmedim.
Peki bütün sıkıntı yağmurda mı yoksa hani fındığın kurutulmaması, geç olgunlaşması
Abi işte yağmurda toplayamıyorsun. Ot çıkıyor, otun içerisinde fındık bozuluyor.
bozuluyor?
Tabii.
Peki geçen seneye göre fındığını az yaptığını söyledin.
Geçen sene tabii, geçen sene de az.
Azdı. Bu sene bu kadar fındığın az olmasının sence sebebi ne?
Şimdi bu bazı yıllar eksik oluyor, bazı yıllar yani fındık her sene aynı ölçülerde olmaz.
Evet. Olmaz.
Meyvenin hepsi öyledir aşağı yukarı bizim buralarda ama şimdi meyve deyince bazı meyveler ilaçlanıyor her sene, mesela elma var, şunlar bunlar, şimdi o bölgelerde her zaman için her sene meyve verir.
Doğru. Hı hı.
Ama bizim burada elma bir sene verir, bir sene vermez.
Doğru. İklimin gidişine göre, yağışın, kuraklığın durumuna göre.
Tabii yani artık bilemiyorum yani şartlar nasıl gelişiyorsa.
Sen bu bahçede ilaçlı hiçbir mücadele yapmıyorsun.
Yok, ben 10-20 seneye yakındır ve fındık ilacı vurmadım hiç. Böcek ilacı.
Evet. Yani zamanında yaptığın toprak tahliliyle sana bir 21 azot önerildi herhalde.
O 21 azot verdiler ama gübreden daha, ondan daha evvel ben ilaç eskiden vuruyordum. Senede 2 kere.
Hı hı.
Yani bir mevsimde 2 kere vuruyordum ilaç. Toz ilaç. Toz ilaç ki kalktı kayboldu.
Hı hı.
Ondan sonra zaten hiç vurduğum da yok.
Peki. Bu sene fındığı kurutmakta zorlandın, toplamakta zorlandın.
Ya zorlandık tabii ne de olsa. Hani ben zorlanmadım ama toplayamıyorsun. Amele yatıyor.
Evet.
Geliyor bahçeye, amele giriyor, yağmur yağıyor, geri dönüyor. Yani bu sene bir sıkıntılı oldu yani fındık mevsimi.
Ama şu tespitin önemli. Yani bu kadar yaşında ilk defa böyle bir fındık sezonu gördün.
Evet, Temmuz ayından itibaren işte Ağustos'un sonlarına kadar bir gün hava açıyor, 2 gün yağıyor. 2 gün açıyor, 3 gün yağıyor. 3 gün açıyor, bir gün yağıyor. Yani sürekli yani böyle değişken günlerde çok aşırı yağmurlar yağıyor.
Yağdı.
Yani bu topraklarda ben yazın böyle toprağın ıslak olduğunu hiç bilmem. Yağmur yağardı ama bir gün 2 saat yağar, 3 saat yağar, bir gün yağar, 3 gün, 5 gün, 10 gün yağmaz.
Evet.
Ama bu sene öyle değil. Yani bu sene burada gezilmiyor. Halen çamurda.
Evet.
Bahçenin içerisinde.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sen bu arada yeni yılın sürgünlerini nasıl görüyorsun? Şimdi artık yeni yılın sürgünleri de var yavaş yavaş.
Şimdi püskül dediğimiz şunlar.
Evet.
Bunlar püskül oluyor.
Şunlar püskül.
Evet, yani yeni yılın işaretleri.
Evet, yani fındığın gelecek senenin işaretidir. Bunlar olursa bahçe ne olmuş oluyor? Canlı olmuş oluyor.
Canlı olmuş oluyor. Peki bu işaretlere göre sen bahçede şimdi sürekli bahçede geziyorsun.
Şimdi bu Evet.
İşaretlere göre gelecek yılı nasıl görüyorsun?
Şimdi Şimdi normal giderse güzel.
Her şey normal giderse. Güzel.
Çünkü bu sürgün de iyi. Yani bu sene kurakta ağaçlar bulanmadı. Yani devamlı yağdığı için yazın burada yaprak dökerdim ki burada tırmıkla toplatırdım ben yaprağı, öyle topluyordum.
Evet.
Bu sene yaprak dökülmesi yok.
Daha yok. Evet. Daha şimdi dökülmedi henüz.
Evet. Yok. Hayır, yani yazın dökülüyordu.
Evet. İşte erkek organlar. Şurada da dişi organ belirecek sonra. Püskül sonradan yavaş yavaş uzayacak.
Püskül işte. Bu püskülün var oluşu yani fındığın yani canlı olması.
Evet. Evet.
Gelecek seneye daha verimli olur. Şeyimiz, beklentimiz öyle oluyor. Hep de öyle olur.
Evet.
Şimdi geçen sene burada benim burada püskül yoktu.
Evet.
Yani geçtiğimiz hiç püskül, aşağıda bahçede vardı altı yanda. Bu bahçede püskül yani sayılacak kadar vardı. Ama yine de püsküle göre iyi de fındık oldu. Hani olmadı da püsküle göre.
Evet, püsküle göre.
Ama bu sene tabii bu sene bu püskül iyi.
Evet.
Önümüzdeki sene daha çok olur.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol Osman amca.
Bir şey değil. Bir şey değil. Ne demek.